Abi Deadlock oynayacağız. İzle oyna, kahramanlara bakalım abi. Abrams diye karakterimiz var. Yeni başlayanlara önerilir. Hmm. Bunlar diğerleri zorlu galiba. Kelvin bilmem ne iş. Direkt hoşuma giden, gözüme çarpan olanları göster. Bu mesela ilginçmiş. Ha, resmi şimdi geldi. Bu çar gözüme çarptı direkt. Başka ne var? E bakarız ya. Oyuna diyelim abi. Tamam, bu server test saatlerinde açık oluyor. Tamam, sağ altta saatler var. Yerel saate göre. Tamamdır hocam. E, o zaman bot maçı atalım yani. Yapacak bir şey yok. Bu saat işte doğru. Bakalım bakalım. Yeni başlayanlar için. Tamam, benim karakter de öneriliyormuş zaten yeni başlayan için. Tamam, seçtim. Kadroya ekle mi? Bir dakika. Birden fazla karakter mi seç? Bu Hatun'u seçelim.
I was a child when they unjustly condemned me, powerless in every sense of the word.
Mafya abla.
But now, in death, I've become all that they feared and more.
Bir tane de önerilmeyen bir karakter seçelim böyle. Zorluymuş ya. Abi bunu seçelim.
I gave up my name to join Paradox, and it's a choice I would gladly make again.
Hayli X kafalı. Oyun donuyor ama. Oyun donuyor.
Michelle's taking a nap. One day, you one of my regulars.
There is.
Oğlum ne kadar çok
Don't worry.
Helping run a business.
seçiyoruz oğlum. Bir dakika da.
Enjoy it.
I need to investigate some things.
Kuyruğa girin.
Come, better start some. You'll be fine without me. No one's killing me.
Tamam, bir de şu abiyi seçelim. Girelim bakalım. Sunucuya bağlanıyor. Trafik lambası dur işareti. Şeye benziyor bu. Esrarengiz kasabasındaki Esrarengiz kasabadaki kitabın kapağına benziyor. Demek ki mafya ablam lan. Elinde Thompson var. Thompson demişim. Tommy Gun. Modifiyeli hali. Hadi bakayım oyunda donacak mı acaba? Oo, seksen iki F P S gayet uygun bence. bir iki üçten skill atıyorum.
Only you were strong enough to bear the tome's weight, Detective Abrams.
Sesi fazla özellikle. Gerçi ses kasmak önemli diyorlar oyunda ama.
And soon you will be free of it.
Gidiyoruz abi, dur bak. Oğlum ben niye bu karakterle başladım ki? Neyse. bir iki üç skilllerimiz. Oğlum bu pompalı gibi bir şey kullanıyor lan. Kaçın lan kaçın. Can nasıl alacağım ben?
Oğlum adama can basan var. Bizim can niye böyle?
Paradox. If they don't get out of the way, that's on them.
Lan bir dakika, skill'e deminden beri basıyorum, yeni attı skill'e. Bota öldüm az önce. Alışveriş. Can, silah, planlar. Hiçbir şey alamıyorum zaten. Lan oğlum nereye gideceğiz? Galiba yanlış yoldayım. Ha, kuvvet istiyor bu tür şeyler. O tuş ne lan? Oğlum hangi tuş o? O düz space'miş lan. Oğlum niye öyle bir şey yazdı ki üstte? Hadi ekranı çok kalabalık abi ya.
Let's go.
Abi enerji diye bir şey var lan oyunda.
You thought you were gonna keep me down.
Heh, ben bahsediyorum.
I can train my skills.
Geldik. Kuleye skill atabiliyoruz mu acaba? Atıyoruz. Ama hiç işlevli değil, tamam. Şey var mı? Canı manı nereden alıyoruz acaba ya? Bunlar jungle galiba. Ya girme oraya, hayır salla.
This is only the beginning.
Canı geriş kulede mi duracağız? Can için ne yapacağız oğlum? E kesinlikle can alıyoruzdur çünkü tekrar base'e gitmek gibi bir şey seçenek sunuyorlarsa o zaman oyun fena tempo düşüklüğü yaşar.
Hızlandırabiliyormuşuz ki bunu. Boşuna deminden beri şey yapmıyormuş.
Making my move. Those idiots want to walk up to me and die. That's fine by me. You won't kill me.
The Time Thief's reputation is well earned.
Yakın dövüş şeyi ne acaba? Bak bu adam minyon bana saplıyor.
I don't run from a fight.
Yani daha yetenek geliştirmedik ki oğlum ya.
I didn't survive this long just to die here.
Daha yeni geliştirdik yetenekleri. İlk defa oynadığım için ben de pek bir şey bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Out of my way.
Ah be. Abi bu çarı sevmedim ki ben ya. Bana pompalı olmayan bir şey lazım. Pompalı atıyor. Hasarı düşük muhtemelen. Ha şu kadın lazım bana ya. Bu kadın silah güzel geldi.
Excellent.
Oğlum, kuleden almıyor muyduk biz? Ben öyle bir şey biliyorum. Ya tek seferlikmiş o ulaşım halatını hızlandırmakta. Oğlum kule yok.
Can't stop me. I'm not afraid of you.
Oğlum botlar iyi oynuyor bu arada. Ha, o kadar kötü değil. Tamam aldık.
You thought you were gonna keep me down. Come on.
Keeper is running off on you, isn't he?
<laughs> Minyon beni dövüyor. Yakında dükkan yok. Herhalde şuraya gideceğiz ya.
Burada işlev görmüyor.
I'm impressed, Paradox.
Yani geri döneceğiz. O zaman yapacak bir şey yok.
Good luck.
Bunlar ne ki ya? Ne işe yarıyor Berserk falan?
I got one of those for the missus.
Hiç okumuyorum ya. Umurumda bile değil. Bu tür oyunlar zaten böyledir. Okumadan item alacağım. <laughs> Kesinlikle Valve böyle bir şey yapmamıştır da olsun.
It's you or me.
Canı azalmıyor lan çabuk.
I'm going in.
Aa, tabii canım.
Listen here.
Öldüm öldüm.
Well done.
Aldım lan. Güzel. Minyonların içine daldım ama olsun. Öyle bir şeyler yapak. Ha. Ha. Cephaneyi arttırıyor mu? Evet. Yani sanırım. Evet evet. on yedi oldu. Tamam abi, bu itemler bayağı önemliymiş ya.
Has arrived.
Itemlar ya da. Hızımız da yazıyor sol altta. Metre bölü saniye mi yoksa o başka bir şey mi diyeceğim. Yok. Hız bayağı dümdüz hız. Aynen. Metre bölü saniye.
The spirit
Gerçi yok lan, metre bölü saattir ya. O, o da saçma olur.
I'll take all of you.
Ulan şu kuleyi bir yıkamadık gitti.
Eğilme falan da eklemişler ya. Bayağı iyi.
The urn has been dropped.
I'll take you this together.
Tamam abi.
Be relentless.
Canları şu minyondan alıyoruz. Onun dışında alamıyoruz herhalde. Kuleden falan.
The urn is ours.
Oo, felaket. Yok abi, yapmışlar adamlar cidden. Çok güzel oyun yapmışlar. Bak bir de şu C S'deki hileye bir şey getirseler. Ya naneyi yedim diyecektim tam. Bunlar aktif. Aa bir dakika. Bir şey aldım. Ne aldım ben? Neyse. Balık armor. Chat'i var mı lan?
Thanks.
They never saw you coming, Paradox.
Yok. Oğlum bir tek benim lane eziliyor ha. Şuna bak, adamlar ilerletmiş.
Yes. Satiate Oathkeeper.
Let's see what this book can do.
They cower before us.
Tamam.
You thought you were gonna keep me down.
Ben lane ittirmiyorum çünkü. Öyle bir problem var.
Got enough for the best gear.
My power grows, and with it, your own. Our purple guardian has been destroyed.
Oha, ne kadar menzili var lan bunun.
Their dreams will come crashing.
O bu ne oğlum? Diğer MOBA oyunlarındaki tower'lara bak, bir de şuna bak. Ne? Tamam, bu da bitti.
Who among them can stop us?
The Amber Hand will stand triumphant.
Aa bak bak. Duvardan eğiliyor bak. Bayağı iyi.
They cannot
Adamlar her şeyi düşünmüş ya yaparken.
Away.
Ah be, boşa gitti.
cannot stop you.
Target.
The spirit is waiting to be claimed.
Let's stick together.
They will learn to fear Seven.
Nothing stops me.
Ulan benim seçtiğim kadro benim takımım mı yoksa ya? Bot mu acaba şimdi, hiç takip etmedim onları. Neye saldıracağız? Bunlara saldıracağız. Ha, ismi falan yazmıyor şimdi adamın. Galiba o kadro benim takımımı oluşturdum ben. O sahneyi.
Drop it in.
Hasar vermiyormuş oğlum.
They will be crushed by the Amber Hand.
Finish their patron off.
Die at my whim.
Bir sürü bir şey oluyor. İnhi mi bu? Base mi? Ne?
Someone help
We pray for salvation.
Öldü.
I'm not backing down.
Bitti. Maç anketi. Eğlenceliydi de botlarla oynadım yani. Muhtemelen kendi takımımdakiler de bottu. Gönder. Yok lan. Bot değilmiş kendi takımımdakiler.